Niğde'nin Kaynarca köyünde güneş altında kuruyan domatesler dünya mutfağına lezzet katıyor. Niğde'de üreticilerin büyük emekle yetiştirdiği domateslerde hasat tamamlandı. Ürünlerin bir bölümü sofralık ve salçalık olarak değerlendirilirken önemli bir kısmı kurutulmak üzere ayrıldı. Kurutulan domateslerin bir bölümü Türkiye'nin dört bir yanına gönderilirken büyük kısmı ise Avrupa ülkeleri, Rusya ve Amerika başta olmak üzere yurt dışına ihraç edildi. Yaklaşık 80 bin ton yaş domatesin kurutulduğu işletmede 70-80 kişi kesim, 150 kişi hasat sürecinde görev aldı. Kuruma süresi hava şartlarına bağlı olarak 7 ila 10 gün arasında değişen domatesler Avrupa ülkelerine, Rusya'ya ve Amerika'ya gönderiliyor. Niğde'nin tarımsal üretim çeşitliliği ve elverişli iklim şartları sayesinde domates kurutma sektöründe Türkiye'nin en önemli merkezlerinden biri haline geldiğini belirten üretici Burak Akbulut, bölgede yaklaşık 150 bin metrekarelik alanda kurutma yaptıklarını söyledi.
Bor ilçesi Kaynarca köyünde kurutulmuş domates işi yapmaktayız. Yaklaşık 150 bin metrekare alanda domates kurutuyoruz. Bu bölgenin özelliği nem oranının düşük olması, güneşli sürenin uzun olması ve rüzgar hakimiyeti olmasından dolayı kuruyan ürünlerimiz daha kaliteli olmaktadır. Daha kısa sürede kurumaktadır. Çıkan ürünler de kaliteli olduğu için müşteriler daha çok tercih etmektedir. Domateslerin bölge Niğde, Konya Ereğli bölgesi olarak, havzası olarak çıkan domateslerin kalitesi de, tarlada üretilen domateslerin kalitesi yüksek, Brix oranı yüksektir. Bu yüzden dolayı daha renkli, daha kırmızı ve daha kaliteli bir ürün yetiştirmekteyiz. Kuruttuğumuz ürünler de buna bağlı olarak daha kaliteli olmaktadır. Buradaki kuruyan ürünler tekrar işletmemize gidiyor. İşletmemizde tekrar seçildikten sonra kolilere koyarak Avrupa ülkelerine, Rusya'ya ve Amerika gibi ülkelere sevkiyatı yapmaktadır. Aynı zamanda iç piyasada da son günlerde tüketim artmıştır bu ürünlerin. Sos olarak kavanozda işlenerek pizzaların yanında, salataların yanında kullanılmaktadır. Hem gerek meze olarak gerek kahvaltı ürünü olarak tercih edilmektedir. Yine zeytinyağıyla, farklı baharatlarla marine ederek de bu ürünleri tüketime sunuyorlar.